Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özdebir A Y T'nin ikinci sınavına girdim. Ondan bahsedeceğim. Yorumumu yapacağım. Ee, genel olarak sınav orta düzeydeydi bence. Yani genel olarak tüm dersleri içerirsek orta düzeyde bir sınavdı bence. Onun dışında geometri falan full bekliyorum. Matematiğinin ilk on sorusunda iki tane soruyu tam olarak yapamadım. Sonraki sorularda da bir iki soruyu yapamadım. Yani birkaç tane eleyici soru gerçekten vardı. Güzel bir sınavdı. Tam geometriye mesela eski kadar zorlanmadım eskisi kadar ama belki de benim seviyem artmıştır. Güzel sorular da vardı, bilmiyorum. Geometrisi orta üzeriydi. Matematiği de orta üzeriydi bence. Ya tabii orta soruları da vardı. Orta diyebilirim ben matematiğine genel olarak şöyle bir baktığım zaman. Fen için, e, fen bence gayet güzeldi. Orta ve üzeri mesela yedi puan falan verebilirim. Derslerin dağılımına bakacak olursak aşağı yukarı aynıydı bence. Ya zorluk olarak çok bir fark yoktu. Belki fizikte bir iki soru zor olabilir ama sanmam. Yani kolay sorulardı. İşte kolaydan kastım da orta düzey sorulardı yani. Öyle bence yorumum böyle. Sınav sonucu açıklanırsa size söylerim. Onun dışında şimdi arkadaşlar kendimden bahsedeceğim biraz yaptıklarımdan. Özdebir kısmı bitti, geçebilirsiniz. Şu an full fizik yapıyorum. Fizikten neredeyim derseniz tork ve dengedeyim. Sınavda aslında basit harmonikten falan da sorular çıktı ama işte hatırladığım kadarıyla doğru yaptım muhtemelen. İşte daha ileri konulardan da çıktı. Ben de burada geldiğim kadar hepsini yaptım. Hatırladığım kadarıyla da. Şu an dengedeyim. Türev yapıyorum. Öyle. Kimyada da dengedeyim. <laughs> Hem fizikte hem kimyada dengedeyim. Biyolojide de üreme sistemindeyim. Böyle durumlar arkadaşlar. T Y T'yi bu aralar pek çalışmıyorum. Ama sıkıntı yok onda da. Zaten Özdebir'i de göreceğiz. Sonuçları açıklanınca paylaşacağım. Hepinize, kendinize iyi bakın pardon. Hoşça kalın, bay bay.